Arkadaşlarla başladı işte, gidelim yazak, biz de öğrendik, bizim de aklımız var dedik. Öyle havaslandık. Yine de yazmaya, cızmaya tam çatamıyor ama buna şükür <laughs> diyor.
Adana'nın Kozan ilçesinde hepsi torun sahibi yaşları altmış ila yetmiş beş arasında değişen birçok kadın hayatlarında büyük eksikliğini hissettikleri okuma yazmayı öğrenmeye başladı. on yedi torunu olan nine onları aramak için okuma yazma öğrenmek istediğini belirtirken bir diğeri ise çocukluk hayalini gerçekleştirdiğini kaydetti.
Çok heves ediyorum. Ama okuyamadığım için çok üzgünüm. Köylerimiz çok okullara uzaktı. Ben Kozan'ın köyündenim. En uzak köyündenim. Köylerimizde okul vardı ama sözüm o, hayvanlarla giderlerdi. Bir de erkek çocukları giderdi. Benim babaannem vardı. Babam mapisti. Babaannem beni göndermedi. Amcamın arkadaşı öğretmen vardı, Mustafa Gülden diye. O çok istedi ama ben onların arasında bir ben oluşun gidemedim. Her şey hissediyorum. Kendin okuması, kendin yazması daha çok içinde şey, ukde oluyor. Hani bir bir şeyleri bellemek ama benim ne yazık ki olamadı. İnşallah olur. Kolay öğrenemiyorum. Bir torunum var, öğretmeye çalışıyor, yoruluyor. Telefonuma cevap vereyim. Telefonuma çocuklarımı kendi başımdan arayayım. Hep gurbette benim çocuklarım.
Git diyorlar, öğren. Belki iyi olur diyorlar.
Bütün aile okumanızda destekliyor.
He, destekliyor. Git. Ya adam diyor arabayla götüreyim diyor. Arabayı da enişte götürmüş. Ben giderim dedim.
İyi geçiyor. Neşeleniyor, geliyor burada. Bir değişik oluyor yani.
Bir şeyler öğrenmeye başladın. Neler hissediyorsun?
Evet.
Neler yapmak istiyorsun?
Sadece söz mesela benim istediğim uzak yerlerde çocuklar var. Onları ziyaret eder, arabada nerede bineyim yani götürürler getirirler de haydi yani bir kaza oldu Allah korusun. Nereye gideceğim yani baktığımda numara şeyini, onun nereye gideceğini öğrenmek için yani benimki. Ona yetişeceğim. Bir, bir arabaya oraya varır. Ya kızım hasta oldu onun yanına gideceğim ya bir şey oldu. Çocuklarım hep gurbette. Söz mesela. Onun için diyorum öğreneyim gene de diyorum. Ben çocukluktan da çok öğrenmek istiyordum. Beni yani hocalar evde geziyordu. Ben Maraş'ın kazası Andırın köyündenim. E, dediler ki ne en büyük ben olduğum için sen dediler kapının arkasında dur çıkma hocalar seni yazmasın dedi annem filan. Hala onlara yani içimde bir şey var.
Evliyim, yedi tane çocuğum var, dokuz tane torunum var. Ondan sonra önce okuyamadım. Yukarı okula gittim müdüre, e, şey, ricada bulundum. Başkanımız aradı öğretmenimizi. Ona çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ben e, ehliyet almak istiyorum. Araba sürmesini bayağı öğrendim. Okuma yazmayı da bayağı öğrendim. Şimdi burada belki sıkılırım ama bayağı gördüğüm her şeyi okumaya çalışıyorum. Çok güzel, çok mutluyum.
Kin.
İ. L. R. N.